Şu anda derin bir nefes çekip sonrasında matımıza uzanıyoruz. Ellerimizin üstünden yumruklarımızı yapıp kendimize doğru ve ayak bileklerimizde son bulup derin nefes veriyoruz.
Tuval.
Ne var be? Öf ya, öf ya. Tam üçüncü gözüm açılıyor, sen geldin içine çekildi.
Ben sana hazır yapılmışını alırım. Sen iki gözünle gördüklerini söyle, benim sorularımı yanıtla, gölge olmadan çekileyim.
Ne var sense? Konu ne?
Of ya ben bütün gece uyuyamadım. Böyle anlamıyorum bir şeyi, çözemiyorum. Bu hayat Murat'la mı beraber yoksa İbrahim'le mi beraber?
Sana ne, bana ne? Murat'a sor, Hayat'a sor, İbrahim'e sor. Ben nereden bileyim? Dedikoducu muyum? Boş boğaz mıyım? Meraklı mıyım? No.
Hepsine birden evet öylesin. Ama bu aralar bana bir damlası yok ya. Çöllerde susuz kaldım. Hayatınızdan şutlandım. Şişt. Hafta sonu bana geldi dedikodu yapalım. Masaj falan ısmarlayayım sana.
Gelemem. Hayat'ın doğum günü partisine gideceğim. Murat çağırdı. Gitmezsem çok daralır. Ay ben ne yaptım?
Ne? Murat Hayat'a doğum günü partisi mi düzenliyor? Ona düzenliyor. Ben çağırsam rica minnet gelir ya. Ben yanıtımı aldım. Okey. Bye.
Tuval Hanım, sakinleşiyoruz.
Leşemem, leşemem. Resmen ağzımın çakrası açıldı ya. Kovuldun.
Tuval Hanım, sakinleşiyoruz. Kuşları kovuyoruz.
O kuşları yerim ben. Kovuldum diyorum, sus, sus.
Sakinleşiyoruz. Daha da sakinleşiyoruz.
Hadi Hayat hadi. Çık da kendi gözlerimle göreyim Murat'ın evine nasıl gittiğini. Bir de ilişki yaşıyorlar, beni ayakta yutuyorlar ha? Beni. Nasıl ya? 2 gün sonra Murat'la doğum gününe akacaklar, şimdi İbrahim'in karavanında mı? Sen ne ayaksın kızım ya? Aa. Elime su mu dökeceksin? Boynuzsun kulağa mı geçtin? Kaç kişi idare ediyorsun kızım sen ya? Sen bir işler çeviriyorsun ama. Dur bakalım yakında çıkar kokusu.
Şu öndeki karavanı takip edelim. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yıllardır böyle bir anı bekliyorum, yemin ederim. Değil mi Roro abla?
Hafta sonu doğum gününü kutlayacakmışız. Gelmek ister misin?
Gel bu cümledeki alt metinleri okuyalım. Kutlayacakmışız. Yani organize eden ve davet eden başka biri. Sen de gelmek ister misin? Başkaları da olacak yani.
Sen bu Sherlock'la çok mu vakit geçiriyorsun Watson? Evet, teklifi yapan Murat. Ama Aslı da Doruk da, Kerem ve İpek de orada olur herhalde.
Murat'ın beni davet edeceğini pek sanmam.
Onu ne ilgilendirir canım? Doğum günü benim değil mi?
Senin mi gerçekten?
Evet değil, Suna'nın. CV'de öyle yazıyor diye o da öyle zannediyor.
O omuzlar bunun için mi düşük?
Evet, berbat bir gündü. Murat her şeyin oyun olduğunu öğrenince oradan yürümeye başladı. Yani kusura bakma, sana da bu yüzden tavır yapıyor.
Murat beni zerre ilgilendirmiyor. Yaptıkları da söyledikleri de umurumda değil. Benim tek derdim senin mutlu olman. Sen mutlu ol, bana yeter.
Sherlock! Sherlock gel oğlum.
Hayırdır ortak? Ayrını görünce beni sattın görüyorum.
Onu sevdiğimi anlıyor galiba.
Sen seviyorsun da biz eziyet mi ediyoruz ha?
Bunlar bayağı aile saadeti yaşıyorlar ya.
Aa.
Murat da öyle deyince ben de üsteleyemedim.
Üstelemek istemedim.
Her neyse işte.
Eninde sonunda söyleyecektin güzel arkadaşım. Kaçış yok bundan.
Bence de yani. Söyle kurtul. Bitsin bu ızdırap.
Yalnız bir şey diyeceğim de. Sherlock bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor?
Sıkılmış dolaşmak istiyor.
Sen sıkıldın mı? Sen dolaşmak mı istiyorsun? Gezdirsin mi seni Aslı ablan?
Vallahi benim için okey. Sherlock da okey gibi duruyor. E gidebilirsiniz.
Ay dur şimdi sen onu gezdireceğine o seni gezdirir. Gece gece aksiyona gerek yok. Hadi düşün önüme.
Düşünme artık. Sen doğru olanı yapıyorsun.
Kararlarımı sorgulamıyorum. Sadece nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Nereden başlasam, konuyu nasıl açsam. Korkuyorum ben İbrahim. Korkuyorum yani.
Korkuyorsun çünkü neyle karşılaşacağını bilmiyorsun. Seni korkutan şey belirsizlik. Prova yapmak ister misin mesela? Ya vallahi bak şaka değil. Yani Murat'ın aşağı yukarı ne soracağını ya da ne söyleyeceğini tahmin edebiliyorum. Şimdi tüm cesaretini topla. Karşında Murat varmış gibi düşün. Ve yüklerinden kurtul. Söyleyince özgürleştiğini hissedeceksin. Hadi.
Ben sana yalan söyledim. Ben gerçekte Suna Pektaş değilim.